Suriye'de isyan başlatan Dürzilerin Osmanlı zamanında da birden fazla isyana kalkıştığını ve İsrail vatandaşlığını kabul eden Dürzilerin ise 1956 yılından beri de İsrail'de zorunlu askerliğe tabi olduklarını biliyor musunuz? Evet dostlar, geçmişten günümüze aydınlatan bu tarihi bilgiler şu anda Suriye'deki iç karışıklığa sebebiyet veren Dürzilerin durumu hakkındaki şifreleri bize veriyor aslında. O zaman gelin tarihiyle, diniyle ve coğrafyasıyla Dürzileri daha yakından tanıyalım ve günümüzde neden İsrail ile bağlantılı isyan hareketlerine kalkıştıklarını daha iyi kavrayalım. 11. yüzyılda Fatimi halifesi El-Hakim bi Emrillah döneminde ortaya çıkan ve Şiiliğin İsmaililik kolundan türeyerek kendine özgü inanç sistemi olan Dürziler günümüzde özellikle Suriye, Lübnan, İsrail ve Ürdün'de yaşıyorlar. Dünya genelindeki nüfusları 1 ila 2 milyon arasında olduğu tahmin edilen Dürzilerin başlıca kurucusu Hamza bin Ali'dir. İnanç sistemlerine bakacak olursak Dürziler biraz farklı arkadaşlar. Nedir o fark diye sorarsanız Allah'ın mutlak ve eşsiz birliğine inanırlar ve Allah'ın herhangi bir şeye benzetilemeyeceği ve cisimsel bir varlığı olmadığını kabul ederler. Bunda ne var diyebilirsiniz. Ancak şöyle bir durum var ki arkadaşlar, az önce konuştuğumuz Dürzilerin çıkış tarihinde Fatimi halifesi olan El-Hakim bi Emrillah'ın haşa ve kella Allah'ın son ve en yüce tecellisi olduğuna inanırlar. Onun bedenen kaybolduğuna ancak ruhsal olarak varlığını sürdürdüğüne ve ahir zamanda tekrar döneceğini kabul ederler. Ayrıca reenkarnasyon yani ruhun ölümden sonra başka bir bedene geçeceğine ve bir dürzi ruhunun sadece başka bir dürzinin bedenine geçebileceğine inanırlar. Bu inanç da dürzi nüfusunun sabit kalmasının açıklaması olarak görülür. Dürziliğin kutsal kitapları ise Hikmet Risaleleri olarak bilinir ve yaklaşık 111 risaleden oluşur. Risalelerin içeriği felsefi, metafizik ve semboliktir. Fakat bu risaleler herkese açık değildir. Çünkü Dürzilerde toplum bilginler ve cahiller sınıfı diye ikiye ayrılır. Hikmet risaleleri de sadece bilginler sınıfına açıktır. Takiyeyi yani inançlarını dış dünyaya karşı gizli tutmayı benimseyen Dürzilerde dine dışarıdan giriş veya dinden çıkış kabul edilmez. Evlilikler de yalnız kendi cemaatlerindeki kişiler ile yapılır. Aksi durumda bu kişiler toplumdan dışlanır. Evet dostlar, buraya kadar Dürzi topluluğunu kısaca özet geçtik. Şimdi de gelin Dürzilerin günümüzdeki isyan hareketlerinin nedenlerini ve Dürzilerin İsrail'de zorunlu askerliğe tabi olma durumlarından bahsedelim.
Öncelikle Dürzilerin İsrail'de zorunlu askerliğe tabi olmalarından konuşalım. Çünkü günümüzdeki isyan hareketlerinin zorunlu askerlik durumuyla doğrudan alakalı olduğunu düşünüyorum. Şöyle ki İsrail önemli su kaynakları bulunan Golan Tepelerini 1967'de başlayan 6 Gün Savaşı olarak bilinen savaş sırasında işgal etti. Ve ne tesadüftür ki Golan Tepelerinde de Dürzi köyleri var. Videonun başında konuştuğumuz üzere 1956 yılından beri İsrail vatandaşlığını kabul eden Dürzilerin İsrail'de zorunlu askerliğe tabi olduğu düşünüldüğünde İsrail'in Golan'daki işgalini hukuki zemine uydurmaya çalıştığı bence aşikar. Suriye'nin Süveyda bölgesinde yoğun olarak nüfusları bulunan Dürzilerin günümüzde neden isyana kalkıştığını şimdi daha iyi anlamışsınızdır. Yani kısaca İsrail Golan Tepelerindeki taktiğin aynısını Süveyda için de uygulamak istiyor ve Dürzileri Davut Koridoru'nu tamamlamada basit bir piyon olarak kullanıyor. Tüm Dürziler İsrail yanlısı da değil ama silahlı gücü elinde bulunduran grup daha baskın geliyor. Evet arkadaşlar, görüldüğü üzere Suriye, İsrail ve Dürzi üçgeni daha çok su götüreceğe benziyor. Gelişmeleri hep beraber izleyeceğiz ve bölgede kutupbaşı olan Türkiye'nin de yürüteceği politikayı bekleyip göreceğiz. Allah'a emanet olun dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.